Merhaba, yeni bir tanıtım videosunda yine sizlerle beraberiz. Mekap'ın yeni bir modeli olan 157 Jupiter'in özelliklerinden bahsedeceğiz. Mekap 157 Jupiter N20345 standartlarında ve S1 özelliğine sahip bir iş ayakkabısıdır. Mekap 157 Jupiter görsel olarak herkesin beğendiği iyi bir tasarıma sahiptir. Özelliklerinden bahsedecek olursak kaliteli, nefes alabilen süet deri ve anorak kumaş kullanılmıştır. Anorak kumaş nedir? Aşınmaya karşı dayanıklı, hava geçirgen özellikte, ter ve koku yapmayan, ayakkabılarda kullanılan bir tür kumaş çeşididir. Deri ile anorak arasındaki dikişler sağlam bir yapıya sahip olabilmesi için çift dikiş sistemi kullanılmıştır. Cırtlı oluşu kullanıcıya ayrı bir rahatlık ve konfor sağlar. Ayakkabının iç astarının özelliklerinden bahsedecek olursak, iç astarında yapıştırıcı kullanılmadığı için hava geçirgenliği son derece üst düzeydedir. Ara kademede kullanılan süngerdeki gözenekler hava dolaşımı sağlamak için tasarlanmıştır. Bu özellikleri sayesinde ter ve koku yapmaz, nefes alır. Biraz da iç tabandan bahsedelim. Gözenekli bir yapısı sayesinde hava geçirir, ayakkabının havalandırmasına yardımcı olur. Ter ve koku yapmaz. 30 derecede yıkanabilir. Yıkandıktan sonra özelliklerini kaybetmez. Yumuşak dokusu sayesinde kullanıcıya yürüyüş konforu sağlar. Ayakkabının alt taban özelliklerinden bahsedecek olursak, aşınmaya ve kaymaya karşı son derece dirençli bir tabana sahip. Hidrokarbonlara, yağlara karşı üst düzey koruma sağlar. Çim danste üretilmiştir. Poliüretan PU malzemeden imal edilmiştir. Topuk bölgesinde şok emici absorber bulunmaktadır. Antistatik oluşu önemli bir özelliğidir. Mekap 157 Jüpiter'in özelliklerinden sizlere bahsettik. Bir sonraki tanıtım videosunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.